Merhaba, Akıllı Evim'e hoş geldiniz. Akıllı Evim YouTube kanalımızda evinizi teknolojiyle buluşturmanın en pratik yollarını keşfedecek ve ev otomasyon sistemlerinin tüm inceliklerine hakim olacaksınız. Hayatınızı kolaylaştıracak ipuçları, detaylı incelemeler ve yepyeni teknolojilerle her gün daha akıllı bir ev inşa etmeye hazır olun. Alexa ile Siemens kahve makinesi kontrolü, kahve hazırlama sürecini daha akıllı ve kolay hale getirir. İlk olarak Siemens kahve makinenizi Siemens Home Connect uygulamasına bağlamanız gerekir. Home Connect uygulaması sayesinde kahve makinenizi Wi-Fi üzerinden kontrol edebilir, kahve yapma ayarlarını uzaktan yönetebilirsiniz. Uygulama üzerinden makinenizi başarıyla kurduktan sonra Alexa ile entegrasyona geçebilirsiniz. Sonrasında Amazon Alexa uygulamasını indirip bir Alexa hesabı oluşturmalısınız. Alexa uygulamasında Skills and Games bölümüne giderek Siemens Home Connect yeteneğini bulup etkinleştirmeniz gereklidir. Siemens Home Connect hesabınıza giriş yaptıktan sonra Alexa kahve makinenizi tanıyacak ve sesli komutlarla kontrol edebilmenizi sağlayacaktır. Alexa'ya verebileceğiniz komutlar arasında Alexa kahve makinesini aç, Alexa bir fincan kahve yap veya Alexa kahve makinesini kapat gibi seçenekler bulunur. Ayrıca kahve makinenizin durumunu sorgulamak için Alexa kahvem hazır mı gibi sorular sorabilirsiniz. Alexa, makinenizi yöneterek kahve hazırlama sürecinizi çok daha rahat hale getirir. Alexa ile Siemens kahve makinesi kontrolü, özellikle sabahları kahve yapmayı daha hızlı ve zahmetsiz bir hale getirir. Sesli komutlar sayesinde elleriniz doluyken bile kahve hazırlayabilir ve mutfakta zamandan tasarruf edebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz, yorumlara hangi cihazın nasıl kontrol edileceğini görmek istediğinizi yazın. Hızlıca o cihaza özel yeni bir video çekip paylaşacağız. Benzer içerikler için kanala abone olmayı unutmayın. Hem destek olmuş olursunuz, hem de yeni videolarımızdan anında haberdar olursunuz. Yorumlarınızı ve aboneliklerinizi sabırsızlıkla bekliyoruz.